Evet, yolumuz burada ayrılıyor. Direkt gidersek Horu Yaylası'na gidiyoruz. Hemen şu ileride. Biz şuradan sapacağız. Yeni bir yol açılmış. Zirveye doğru giden. Asardede'ye doğru da gidiyor aynı zamanda. Buradan da Asardede'ye gider de biz buradan gideceğiz. Bakalım yol nasılmış. Yol bayağı bir kötüymüş. Ya, çok çamurlanacağız bugün. Yol çok kullanılmayan bir yol olduğu için batabiliriz yani. Nerede bırak orada bırak yapabiliriz. Yol çıkmazsa Horu üzerinden geçebiliriz. Oho! <laughs> Güzel atladım. Mükemmel bir atlayış. Aa, olmadı ya.
Bekle de yola bakayım. Paşa Yaylası şurası. Asar Dede burası. Yola bakmam lazım. Yukarıdaki yol burası gibi. Daha bunun üstünde yol görünmüyor. Şimdi yolu yeni açtıkları için Google haritalarda da gözükmüyor. Wikiloc'tan izleyebilirsiniz rotayı. Yani aşağıdaki yol da Paşa Yaylası, daha doğrusu Paşa Yaylası ile Horu arasındaki bir yol. Bağlantı yolu. Ormana bak be, çok güzel. Kasım ayının da kendine has bir güzelliği var ya. Sonbaharın o sararmış yaprakları. Güzel bir görüntü. Yine Asardede'ye kadar çıkmıyor bu yol. Zirveye, Asardede'ye çıkabilmeniz için yürümeniz lazım. O yolu da göstereceğim. Asardede'ye tırmanmak isteyenler deneyebilir. Güzel. Aşağıdaki yol, evet burası. Şu aşağıda bir yol gözüküyor arkadaşlar. Şu arada. Şu arada yol gözüküyor. Orası Horu Yaylası ile Paşa Yaylası'nın bağlantı yeri. Oradan buraya bağlantı var. Ara bir bağlantı. İşte o yolu tercih ederseniz Bu yola çıkarsınız. Oradan da Asardede'ye bağlanırsınız. Görüntü, manzara mükemmel. Birazdan güzel bir görüntü göstereceğim size. Derin bir uçurum. Bir ara Instagram'da paylaşmıştım orayı. Yine aynı yere çıkacağım. Tek eksiğimiz çay. Aa, denesek mi? Hacı abi deneyelim mi?
Buyurun canım, tepe görmek istiyorsanız çıkınız.
Çıkalım mı?
Çıkacağız tabii.
Hadi dene bakayım.
Hadi bayanlara.
<laughs> Ya ben bayılırım. <laughs> Hadi sen çıkamazsan ben çıkacağım hadi.
Ya ne alakası var, hadi hadi çıkın.
Ya çıkamazsak?
Ya hep ben önden çıkıyorum ya.
Tamam sen çık hadi.
Yok yok, hadi sen çık.
Çıkamazsam
Hadi çıkarsın lan, niye çıkamıyorsun?
kayar lan kayar.
Yok yok, kaymaz.
Emin misin?
Kayacağı yerde sola vur. Solda bir şey yok. Durdurursun yapsan.
Hadi bakalım. Hadi hadi. Şurada yol bitiyormuş. Bu muydu? Bu kadar mıydı?
Güzel yermiş ama ha. Tam patlatmalık yer.
Güzel.
Bak buradan da orman yolu var. Bak.
Dinamit var mı lan? Bak bakayım. Hevallerin olmasın.
He?
Hevallerin olmasın diyorum. Ormancı abilerindir ya. Manzara iyiymiş ha. Bakalım bura nereye gidiyor. Aşağının aşağısına bakacağız. <laughs> Bak ağaça bak be. Vay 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 gözünü seveyim.
Aynı yol değil mi?
Aynı yol.
Ne oldu?
Şuraya bir gidip gelelim ya. <laughs> Neymiş o?
Dolu lan.
Ne o?
Sprey, balata spreyi.
Var mı? Al al yanına al. Şurada bir vadi vardı. Muhtemelen bura değil de bir tık ilerisi de olabilir. Oraya gideceğiz. Burası değil. Bir tık sonraki olacak. Buranın ağaçları çok güzel. Burada bir kayıt alayım. Çok güzel bir ormanlar var ya. Şimdi ileride bir aşağıdan gelen yolla birleşmesini bu yolun bir yerde bağlamamız lazım.
Manzarayı göreceğimiz yer ileride. Hakim Tepelik Vadiye. Derin vadiyi görüyor. Az kaldı diye umuyorum. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Şu aşağıdan bir yol geliyor. Bakın. Vakti zamanında Asardede'ye çıkmak için o yoldan geldik. O yolun da bir aşağısında ana yol var işte. Yani Paşa Yaylası'yla Horu Yaylası arasındaki bağlantı yolu bir tık aşağıda. Bu Asardede'ye gelen ara yol. Bu da en son açılan bağlantı yolu. Burada yolumuz bitiyordu. Biz motoru buraya bırakmıştık. Buradan yürüyerek devam etmiştik. Şimdi ileride de vadiyi göreceğiz. Önce bir vadiye çıkalım. Motoru buraya bırakmıştık. Şimdi bu yolu yeni açmışlar. İşte vadi burada ileride.
Bundan öte yol var mı?
Gel gel. Bakalım. Şurası. Manzarası güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Paydos.
Amına koyayım.
Hacım kameranı aç gel. Kaskınla beraber gel. Buradaki tek eski ama <laughs> söyleyemedim. Buradaki tek eksiğimiz çayımızın olmaması. İşte manzara burası arkadaşlar. Güzel bir kamp atılacak bir yer. Manzaramız burası.
Sana bir şey diyeyim mi? Tam mantar zamanı ha.
Ağaçların sararan yapraklarının görüntüsü.
Yarpuz Yaylası burası arkadaşlar. Hemen şurada Horu Yaylası var. Biz de şu yukarıdan geldik. Önceki yol, şimdi şuradan geliyorsunuz. Paşa Yaylası'na varan yol burası. Buradan ara bir yolla eskiden buraya geliyorduk. Şimdi bir tık üstünden geliyoruz. Mükemmel bir yer. Mükemmel manzara. Bir tek çayımız eksik burada.
Soğuk var.
Ha?
Soğuk var.
Yok ya, o kadar soğuk yok.
Çay olarak.
Soğuk çay mı? Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şaka.
Ne oldu, çekmemiş mi?
<laughs> He.
Çekmemiş mi? Üzüldüm.
He.
Belki de çekmiyormuş.